Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Detaylara geçmeden yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Tabii Trabzonspor'da transfer çalışmaları devam ediyor. Sivas maçı sonrasında Abdullah Avcı'nın açıklaması, iki oyuncu daha transfer etmeyi planlıyoruz. Ve Trabzonspor bunlardan bir tanesini bitirme aşamasına geldi. Birazdan bilgilerini sizlerle birlikte paylaşacağız. Bu saatten sonra Trabzonspor kaç transfer yapabilir? Bunu konuşacağız. Özellikle Trabzonspor'dan ayrılması gündemde olan bir oyuncu var. O oyuncu gidecek mi? Çünkü Abdullah Avcı'nın Sivas maçı sonrasında oyuncu ile ilgili olarak açıklamaları var. Onları da bu çerçevede yorumlayacağız. Tabii yeni transfer dün gece saatlerinde biliyorsunuz Stefan Denswil Trabzon'a geldi. Oyuncu henüz sözleşme imzalamadı. Aklınıza bir soru işareti gelmesin. İmza sonraya bırakıldı. Yarın Trabzonspor Roma'ya gidecek. Tüm bunlardan derlediğimiz güzel bir video sizleri bekliyor. Baştan sonuna kadar izlemenizi tavsiye edelim. Önce tabii Sivas maçıyla başlayalım. Sonuç açısından önemli bir müsabaka. 2-1 kazanılan Trabzonspor'un lige kayıpsız devam etmesi önemli. Ama yine savunma içerisinde yine zaaflar ortaya çıkmaya devam ediyor. Trabzonspor biraz kötü başladı maçı ilk 15-20 dakikalık içindeki maçın hemen başında 3. dakikada Uğurcan'ın mükemmel bir kurtarışı vardı. Yani o gol olsa belki sonuç çok farklı olabilirdi. Trabzonspor daha sonra 2-0 öne geçti. Skor 2-1 oldu. Yine tehlike çanları çalmaya başladı. Savunmada ve orta sahada hatalar yapmaya başladı Trabzonspor. Abdullah Avcı hemen sahaya müdahale etti. Oyuncu değişiklikleri yaptı ve neticesinde Trabzonspor 2-1 kazandı. Bruno Peres'i çok beğendim, onu söyleyeyim. Özellikle yaptığı asist ve bir bek oyuncusu olmasına karşın ofansa kattığı zenginlik noktasında Bruno Peres takımın en iyilerinden bir tanesiydi. Nwakaeme çok iyi oynadı. Trabzonspor'un duraksadığı noktalarda bireysel yetenekleriyle beraber oyuna zenginlik kattı. Mükemmel bir gol attı. İnşallah Nwakaeme bu performansını devam ettirir. Gervinho yine oyundan erken çıkan oyunculardan bir tanesiydi. Aslında iki maça baktığımız zaman genelde çıkan oyuncular, giren oyuncular hemen hemen aynı olmaya başladı. Tabii bazı oyuncular henüz hazır değil. Bazıları takıma geç katıldı. Zaman içerisinde mutlaka bu isimler değişecektir diye düşünüyorum. Savunmada tabii yine hatalar yapmaya devam ediyor. Penaltı pozisyonunda iki kez bir kaleci topu çıkardı ama sol bek İsmail maalesef topu uzaklaştırmayı başaramadı. Ters ayakla da yakalanmış olsan 32 yaşında Fenerbahçe Beşiktaş formaları giymiş tecrübeli bir oyuncunun o hatayı yapma şansı yoktu ama maalesef bu hatayı yaptı. Biraz da hata biraz ağır ödeyecektik ama Allah'tan daha sonraki pozisyonlarda Sivasspor 2-2 bulamadı. Neticesinde kazanılan 3 puan Trabzonspor'un kayıpsız yoluna devam etmesi önemli. Ama işte bir yandan kazanırken bir yandan da yaptığınız hataları ortadan kaldırma noktasında mutlaka hamleler yapılacak. Abdullah Avcı oyuncularıyla görüşecektir. Savunmaya nasıl bir önlem alacak? Bazı oyuncular da rotasyon yapacak mı?
Bunların kararını tabii ki Abdullah Avcı verecek ama dediğimiz gibi iki yorgun takım, bir haftada 3 maç oynamak da çok zor. Şimdi pazartesi, perşembe pazara döndü Trabzonspor. İşi bir hayli zor. O nedenle inşallah bu yoğun trafikte Trabzonspor kayıp vermez. En azından Sivas maçını da bir tarafa bırakalım. Yarın Trabzonspor saat 10'da Roma'ya uçacak. Roma ile biliyorsunuz 2-1'lik bir maçın rövanşında karşı karşıya gelecek. Şunu bir kere söyleyelim. Roma karşısında Trabzonspor iyi mi oynadı? Evet, iyi oynadı. Savunmada bireysel hatalar vardı. Takım olarak genel anlamda iyi işler yaptı. Beklediğimiz performansın da üzerindeydi. Ama bazen işte böyle birkaç savunma hatası Trabzonspor'a bazen ağır faturalar ödetiyor. Bu takım Roma'yı yener mi derseniz yenebilir. Eler mi derseniz eleyebilir. Ama ilk maçtan biraz daha zor olacağını söyleyelim. Bir kere onu bir kere belirtelim. Abraham yoktu. Chelsea'den yeni transfer ve Roma 3-1 kazandı. Ligin ilk haftasında Fiorentina ile karşı karşıya geldiler. İki takım da 10 kişi kaldı. 3-1'lik bir galibiyetle 3 puanla başladı Roma. Abraham'ın katılmasından sonra hücum hattı da çok zenginleşti. Zaten takımın savunmasını iyi yapan bir takım Roma. Ama şu bir gerçek, bu Trabzonspor'un hücum hattı bu takıma gol atar mı atar. Ama beni tek endişelendiren işte orta saha ve savunmadaki hatalar eğer yine ortaya çıkarsa biraz işimiz zorlaşacak. Ama dediğimiz gibi elenmeyecek bir takım değil. Bir gol bile, gol yemeden atılacak bir gol bile maçı uzatmaya getirecek. Çok açık ve net. O yüzden Trabzonspor sabırlı davranmalı. Bir an önce gol atayım deyip savunmada hatalar yapmamalı. Çünkü bir gol daha yediğiniz zaman iş tamamen biraz sıkıntıya girecek. O nedenle sabretmeli ve rakibin hata yapmasını beklemeli. Oyun içerisinde rakibin zaaflarını değerlendirip bana göre sonuca gitmeli Trabzonspor. Kadroya baktığımız zaman bana göre rotasyon şart. Yani sol bekte belki Trondsen'i deneyecektir. Belki Cornelius'la başlayıp Gervinho'yu yedek kulübesine çekip sağ açıkta Djaniny ile bana göre başlamalı ama hocanın kararına saygı duymak lazım. Bakalım rotasyon yapacak mı? 2 maçtır, 3 maçtır yapmıyor. Aynı kadroyla çıkıyor. Bakalım Abdullah Avcı Roma karşısına nasıl bir 11 çıkaracak? Onu da göreceğiz. Roma karşısında Trabzonspor'a başarılar diliyoruz. İnşallah turu geçen taraf Trabzonspor olur. Evet, yeni transfer biliyorsunuz dün gece Stefan Denswil Trabzon'a geldi. Şimdi kafanızda soru işareti olabilir. Niye imza töreni olmadı? Oyuncu ile ilgili bir sıkıntı mı var? Yok. Bugün gün boyunca hemen hemen sağlık kontrolleri yapıldı. Takım yarın Roma'ya gideceği için bir imza töreni yapılmadı. Biliyorsunuz Siopis'e de imza töreni yapılmadı. Muhtemelen Roma maçı sonrasında belki de Giresun maçının akabinde bir basın toplantısıyla, ortak bir basın toplantısıyla iki oyuncuya Trabzonspor imza attıracak. Tabii Trabzonspor'un yeni transferi bir önceki videoda da bahsettik. Yani geçen yıla baktığımız zaman çok parlak bir dönem geçirmemiş. 14 maç ligde oynamış, 9'unu Brüj'de oynamış, 5 tane maçı Bologna'da oynamış. Zaten Bologna'da orada bonservisi oradayken Brüj'de kiralık olarak oynayan bir oyuncu, çok istikrarlı bir görüntü sergilemedi.
Asıl mevki stoper ama daha çok sol bekte oynamış. 8 maç sol bekte oynamış. Aslında iki yönü de oynayabilirse sol beke yeni bir transfer olur mu olmaz mı? O tabii hocanın kararı. Ama geçen yılki karnesinin kötü olduğunu söyleyelim. Ha, bu oyuncunun kötü olduğu anlamına mı gelir? Asla böyle bir şey değil. Çünkü bazı oyuncular vardır, kötü bir performansın sonrasında gittikleri takımda çıkış yakalarlar. O çok önemli. Bekleyip görmekte fayda var. Şu an için bir eleştiri yapmak doğru değil. Oyuncunun Trabzonspor'daki performansına bakmak daha doğru olur diye düşünüyoruz. Evet, Trabzonspor'da bitme aşamasına gelen bir transfer var dedik. O transfer her an açıklanabilir. Birazdan da Trabzonspor'da ayrılması gündemde olan oyuncuyu sizlere duyuracağız. Bu oyuncu 19 yaşındaki Irakli Azarov, Gürcü oyuncu, biliyorsunuz Dinamo Batumi takımında forma giyiyor. Daha önce Arçil ve Şota ile ilgili olarak, oyuncuyla ilgili olarak görüşlerini aldık, sizlere aktarmıştık. Trabzonspor 2 gün önce bir girişim yaptığını sizlere söylemiştik. Brüj, Anderlecht takımı Belçika'dan, Krasnodar ve bazı Rus takımların da oyuncu istediğini söylemiştik. 700 bin euroluk bir teklif var ortada Brüj'ün. Trabzonspor teklifini yaptı. Görüşmeler oldukça olumlu geçiyor ve bu transferin birkaç gün içerisinde bitme olasılığının çok yüksek olduğu bilgisini aldık. Tabii olayı hem burada Trabzonspor'a doğrulatma noktasında gayret sarf ediyoruz. Hem de Gürcistan'daki arkadaşlarımız Arçil Şota cephesinden de oyuncu ile ilgili olarak bilgiler, menajeriyle ilgili olarak bilgiler topluyoruz. Şu an için olumsuz bir şey yok. Gayet güzel gidiyor. Trabzonspor diğer takımların verdiği rakamın biraz üzerinde bir rakam verirse 19 yaşındaki oyuncu ki hem 6 numara hem 8 numara pozisyonunda oynayabilen bir oyuncu. Arçil ve Şota'ya göre Trabzonspor'un 11'inde oynayabilecek kapasitede ahlaklı da bir oyuncu olduğunu ifade ettiler. Bakalım Trabzonspor bu transferi kısa süre içerisinde bitirebilecek mi? Evet, ayrılma noktasına gelen oyuncu dedik. Abdülkadir Parmak biliyorsunuz Sivas maçı öncesinde hocasıyla görüşmüştü. Sivas maçı kadrosunda yoktu. Hocanın açıklaması gribal enfeksiyona yakalandı. Ve orada cümle içerisinde Abdülkadir Parmak'ın akıbeti, yani geleceği birkaç gün içinde belli olacak dedi. Bunu söylediyse bence o iş bitti. Yani Abdülkadir gözden çıkarıldı. Çünkü daha önceki görüşmede oyuncuya ihtiyaçları olduğunu ifade etmişti ve rotasyona gidecek bir takım olduklarını, birkaç kulvarda yarıştıklarını ifade etmişti. Çok izin vermemişti Abdülkadir'e ama Sivas maçı sonrası yaptığı açıklama bu ayrılığın kısa süre içerisinde olacağını işaret ediyor. Abdülkadir ile ilgili olarak düşünceleriniz nedir? Abdülkadir Parmak kalmalı mı? Çünkü oraya yapılan transferler var. Yoksa Abdülkadir gitmeli mi? Lütfen bizimle mesajlar olarak yorumlarınızda oyuncu ile ilgili olarak düşüncelerinizi bizlerle birlikte paylaşın. Bu konunun da kısa süre içerisinde çözülmesi gerekiyor. Çünkü oraya bir başka alternatif olacak mı? Bir başka isim alınacak mı? Bugün elinizde olan bir oyuncu bilmiyorum bonservisiyle birlikte kaça satılır, kiralık mı verilir? Onun durumu henüz çok net değil ama yeni bir oyuncu almaya kalksanız ciddi bir külfet Trabzonspor'a getirecek diye düşünüyorum. Evet, Trabzonspor kaç transfer yapacak şu aşamadan sonra?
Abdullah Avcı şunu söylüyor. İki transfer diyor. Bunlardan bir tanesi sol bek. İşte Irakli'nin işini bitirmeye çalışıyor Azarov'un. Diğer bir oyuncu da kanat forvet arıyor Trabzonspor. Efecan tekrar bir gündeme geldiği gibi enteresandır. Hep şunu konuşuyor. Biraz da hani işin içine espri katalım. Bir dönem diyorlardı ki Galatasaray Trabzonspor'un bıraktıklarıyla Galatasaray şampiyon oldu. Şimdi de Alanya'dan aldıklarımızla mı Trabzonspor şampiyon olacak diye böyle taraftarların da yorumları var. Efecan gündemde ama Trabzonspor o bölgeye muhtemelen yabancı bir oyuncuyla ilgili olarak bitirmeyi planlıyor. Yeni isimler gündeme geldi. Onu da sizlerle bir kısa süre içerisinde paylaşacağız. Trabzonspor yeniden bir kanat forvet arayışına girdi. Yeni isimler tespit ediliyor. Scout'un belirledikleri var. Menajerlerin önerdikleri var. Ve bu kısa süre içerisinde bu düğün içerisinde bakalım Trabzonspor yerliden yana, Efecan yana mı tavır koyacak yoksa bir yabancı oyuncu mu transfer edilecek? Onu da hep birlikte göreceğiz. Uğurcan Çakır'la ilgili olarak dediğimiz gibi Valencia'nın bir teklif daha yapacağı konuşuluyor ama henüz teklif gelmiş değil. Ama bu saatten sonra Uğurcan Çakır'ın gitme olasılığının zor olduğunu söyleyelim. Çok kısa bir Uğurcan Çakır konusuna da bir kırmızı işaretli bir çizgi çekelim. Şimdi biliyorsunuz iki video önce özellikle Uğurcan Çakır ile ilgili olarak görüşlerimi belirttim. Birçok takipçimiz görüşlerimize saygı duydu, destek verdi. Farklı düşünenler de vardı. Trabzonspor'a zarar veriyor, kafası Avrupa'da gitmesi diyenler de vardı. Onların da görüşlerine saygı duyuyoruz ama şu bir gerçek, özellikle Sivas maçındaki performans. Bir oyuncu her maçta iyi olacak diye bir kaide kural yok. Ama inşallah tabii kalecinin hani hatasının geri dönüşü çok zor. Bir forvet gol kaçırır, peşine bir gol atar, kendini affettirir. Evet, savunma hata yapar, 1-2 yapar, üçünde çok önemli başarılar yapar, şey olur. Ama hani kaleci gol yedikten sonra bunu mutlaka skora yansıtması gerekiyor. Uğurcan hatalı goller yiyor mu? Yiyor. Bunu söyledik. Kafası Avrupa'da da olabilir ama ne dedik? Zamanla biraz sabrederek bu oyuncu kendini toparlayacaktır. Hocası mutlaka onunla konuşacaktır dedik ve Sivas maçında 3. dakikada önemli bir kurtarış, bir kaleci iki defa dönen penaltı pozisyonunu kurtarıyor ama bir savunma oyuncusu topu uzaklaştıramıyor. Ne dedik? Bakın Uğurcan Çakır'la ilgili olarak sabredelim, değişecek dedik, düzelecek dedik, düzeldi. İnşallah bu performansla devam eder. Ama şu bir gerçek, Trabzonlu oyunculara bakış açımızı değiştirmedikten sonra altyapıdan kim çıkarsa çıksın birçok taraftar belki onu sahiplenecek. Bu sayı az da olsa altyapıdan çıkan oyunculara karşı bir ön yargıyı atmış değiliz. Bakın çok kısa bir örnek verip bu konuyu kapatacağım. Yıl 1996-97. Trabzonspor'da Hami Mandıralı bir gol, bir takım bir maçta 3 gol attı. Yanında Vugrinec oynuyor, hiç golü yok. Aynı maçta oynuyorlar. Dördüncü golü kaçırdı diye Hami Mandıralı'nın kafasına ayran şişesi atıldı. Bakın 3 gol atan bir oyuncu 4'ü niye atmadı diye yanında bir yabancı oyuncu var. Hiç gol atamamış, ona çıt yok. Niye? Hani bir Avrupa yabancı hayranlığımız, dışarıdan gelen bir oyuncuya karşı hayranlığımız var ya.
O yüzden bakın yıl 95, 96, 97, yıl 2021. Değişen bir şey var mı? Asla değişen bir şey yok. Ön yargımızı, bakın bunları söylerken bütün taraftarları elbette ki kastetmiyoruz. Bu 10'dur, 20'dir, 30'dur ama bunların da bana göre kafa yapılarını biraz değiştirmeleri, biraz bakış açılarını değiştirmeleri lazım. Altyapıdan çıkan oyuncular, aynı yerde yaşıyorsunuz, aynı havayı teneffüs ediyorsunuz, aynı topraklara basıyorsunuz ve bu oyuncular bonservis bedeli ödemediğiniz gibi size para kazandırıp gidiyor. Diğer aldığınız gelen oyuncu alan parayı da Avrupa'ya götürüyor. Bonservis bedeli de şey yapıyor. Bıraktığı zaman futbolu da Trabzonspor'la ilgili artık hiçbir gündemi yok onlar için. Ama altyapıdaki oyuncular öyle değil. Biraz daha sabır edelim. Evet, hata yapacaklardır. Eleştireceğiz ama tukaka yapıp bu oyuncudan futbolcu olmaz, bu gitsin takıma zarar veriyor yorumları bence bir oyuncu çok ciddi anlamda etkiler. O yüzden biraz daha bu konuda sizlerden istirham ediyorum. Kendi oyuncularımıza, kendi değerlerimize biraz daha fazla sahip çıkalım. Evet, Trabzonspor transfere doymuyor. 9 geldi, 10, 11, 12 derken Trabzonspor görüntü itibariyle herhalde bir 11-12 transfer yapacak gibi. Elde eğer mevcut oyunculara da talip çıkarsa onların da yerini doldurma noktasında Trabzonspor'un hamlelerini açıkçası bekliyoruz. Bakalım bu önümüzdeki hafta tabii Roma maçı çok önemli. Bir kez daha Trabzonspor'a başarılar dileyelim. Ardından Giresun maçı olacak ki artık Trabzonspor uzun bir maratona ve yorucu bir maratona girdi. Ardından biliyorsunuz kupa maçları başlayacak. Yoğun bir tempo Trabzonspor'u bekliyor. Ama Trabzonspor'un iyi bir kadrosu var. Güçlü bir kadrosu var. Alternatifli bir kadrosu var. Eldeki mevcut kadroyu Abdullah Avcı iyi kullanırsa sezon sonunda ipi göğüsleyen taraf Trabzonspor olur. Tabii bu sadece hocanın istemesi değil. Camianın, taraftarın, basının, yönetimin tek yumruk olup istemesiyle birlikte olacak bir başarıdır diye düşünüyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.